Şimdi ben aslında e,
Burada tabii Cemal Bey'in söylediği önemli kooperatifi olup tarımla uğraşmaması gibi bir şey varsa yönetimlerinde bunlar sıkıntılı noktalar.
tam da evet tam da o noktaya gelecektim. Çok doğru.
Tabii.
Çok doğru. Birçok tarım kooperatifinin bir süre sonra konut yapı kooperatifine, hobi bahçeleri kooperatifine doğru dönüştüğüne şahit oluyoruz. Tam da burada ben e, Türk tarımındaki, aslında sadece tarımda da değil, Türkiye'deki birçok alanda olduğu gibi asıl sorunun e, ben denetim ve planlama sıkıntısı olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çiftçilerimiz çok ciddi destekler veriyoruz. Yani bunu hayatta da görüyoruz. Ben zaman zaman memlekete gittiğim zaman yol kenarlarında böyle e, yapılmış ama maalesef terk edilmiş birçok ahır olduğunu da gördüm. Yani çünkü e, öğrendim ki oraya zamanda devlet e, hayvancılıkla ilgili de teşvik vermiş, ahır yapılmış ama e, çiftçi o parayı aldıktan sonra maalesef devamını getirmemiş, orayı terk edip gitmiş. Dolayısıyla çok ciddi bir e, devlette denetleme eksikliği var. Yani o e, verilen teşvikin ne olduğu, akıbetinin ne aşamada olduğu, e, kredilerin gerçekten amacına ulaşıp ulaşmadığı ile ilgili denetleme sıkıntısı yaşandığını düşünüyorum.
Evet, burada da yine Cemal Bey'in aslında söylediği performansa
Diğer taraftan kesinlikle uzun vadeli bir teşvik verilebilir. Bunların her yıl denetlenerek e, belli limitlerde açılıyor olabilir bu teşvikler. E, dolayısıyla kalıcı olması gerekir. Aslında